Tabii bu eğitimci derken buraya eğitime gönül vermiş herkesi katıyoruz. Sadece öğretmenler değil. Eğitimci gençler olarak toplumumuzdaki başlıca eksikliğin eğitim ve kültür alanındaki e, eksiklik olduğunu gördük. Ve bu çerçevede program ve projelerimizi geliştirmeyi amaçlıyoruz. Bugün burada sadece eğitim fakültesinde okuyanları topladık ve bunlara yönelik çalışmalar yapıyoruz. Ama daha sonraki projelerimizde de tabii ki bunu toplumumuza, toplumsal problemlere kafa yoran ve bu konularda gayret sarf eden ve diğer bölümlerde okuyan gençlerimizi de bu projelere dahil edeceğiz. Sadece bu ilk programımız olduğu için eğitim fakültesindeki öğrencileri kattık. Ama bunun çerçevesinde inşallah diğer fakülteleri de kapsayacak şekilde genişleteceğiz. Ee, tabii bizim buradaki e, tek amacımız, hedefimiz gençlere bilgi vermek, bilgiyle donatmak değil. Bizim en önemli amacımız ve bu programın da en önemli amacı e, gençlerimizin milli ve manevi değerlere bağlı bir şekilde toplumsal hizmetlere gönül verecek, işte vatan duygusu, millet duygusunu, işte adet ananemizi, milli manevi değerlerimizi, değerlerimizi sahip çıkacak gençler yetiştirmek. Bizim temel amacımız bu. Yani sadece, çünkü bunlar sadece bilgiyle olan e, olaylar değil. Bu bir şuur meselesi ve bizim de temel amacımız burada sizlere e, güzel bir e, şuur vermek. Bu çerçevede e, değerli büyüğümüz Cezmi Bayram hocamız bir eğitimci olarak güzel noktalara temas etti. E, Kemal hocamız da aynı şekilde öğretmenlik mesleğinin önemi ve e, kazanılması gereken şuur konusunda temas ettiler. Ben fazla değinmek istemiyorum. E, bu çerçevede bizim e, planladığımız programların gerçekleştirilmesi konusunda e, gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti bize çok büyük e, fırsatlar sunuyor. Yani biz e, bu program için gittiğimiz her kurumdan çok büyük e, hem maddi hem de manevi destekler aldık. E, Y T B Başkanlığı bizi ağırladı, karşıladı ve e, çok zamanını ayırdı. Yine Maarif Vakfı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü e, bu anlamda bizlere çok sahip çıktılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, hem devlet kurumları hem sivil e, toplum kuruluşları E, demek ki biz çalıştığımız zaman, proje ürettiğimiz zaman e, maddi konular problem değil. Bunları çözecek çok kurumlarımız var. Sadece bizim e, çalışacak, e, proje üretecek gençlerimize ihtiyaç var. E, bugün burada salonda bulunan e, Adem hocamız var, başka büyüklerimiz var, Ahmet Turan abilerimiz var. Onlar daha önce bu projeleri yaptılar. Ee, biz Türkiye'ye yeni geldiğimizde bunlar işte e, hocalarımız doktora yapıyorlardı, master yapıyorlardı. Bugün bunlar akademisyen oldular ve bugün görev bizlere düştü ve bizler çalışıyoruz bugün. Ee, ben iki bin üçlerde lisansa başladığımda işte Rüstem abiler, Adem abiler o zamanlar tanışmıştım. Ee, dernek faaliyetleri yapıyorlardı ve bugün biz yapmaya çalışıyoruz. Yarın bir gün inşallah sizlerin aranızdan bu tarz gençler yetişmesi lazım. Bayrağı sizler alacaksınız ve Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin de bizlere sunmuş olduğu bu fırsatları en iyi şekilde inşallah değerlendiririz. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Ee, başta büyüklerim olmak üzere bütün öğrencilerimize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah programımız amacına en güzel şekilde ulaşır. Sağ olun.